Herkese merhabalar. Bu bölümümüzde fotoğrafçılar için vazgeçilmez bir aydınlatma ekipmanı olan tepe flaşlardan bahsedeceğiz. Diğer adıyla speedlight'lar fotoğrafçılıkta neden kullanılır, aydınlatma açıları nasıl sağlanır ve temel çalışma modları nelerdir? Bunların hepsinden bahsedeceğiz. Speedlight'ları fotoğrafçılar için vazgeçilmez kılan bazı avantajları vardır. Bunlardan birincisi taşıması en kolay ve en hafif ışık kaynaklarıdır. Bir zoom lens kadar yer kapladığı için her zaman çantanızda her yere taşıyabilirsiniz. İkincisi, tepe flaşlar makinanızın ölçüm sistemiyle birebir eşdeğer çalışırlar. Yani TTL modda çalışırlar. TTL aynı zamanda sizin fotoğraf makinenizin da ölçüm sisteminin adıdır. Bu ne demek? Yani tepe flaşlar sizin makineye girdiğiniz diyafram, enstantane ve ISO ayarlarını da dikkate alarak çıkış gücünü buna göre ayarlarlar. Yani pozlamanın hatalı olması sıfırlanmış olur. Üçüncüsü de hareketli başlıkları sayesinde istediğiniz aydınlatma açısını tepe flaşlarla sağlayabilirsiniz. Yukarı aşağı sağa sola hareket ettikleri için cephe ışığı dışında yandan aydınlatmayı ve üstten aydınlatmayı da tepe flaşlarla rahatlıkla sağlarsınız. Aynı zamanda tepe flaşlarını bir ışık ayağına bağlayıp mini bir paraflaş olarak da kullanabilirsiniz. Peki tepe flaşları nasıl kullanılır? Tepe flaşları ilk başlarda kullanımı size biraz zor gelen ekipmanlardır. Ama eğer nerede nasıl kullanmanız gerektiğini, hangi modu kullanmanız gerektiğini bilirseniz de gerçekten vazgeçemeyeceğiniz aydınlatma ekipmanı olacaktır. Tepe flaşlarımızın ana çalışma modu TTL modudur. TTL mod aynı zamanda sizin makinanızın da ölçüm sisteminin adıdır. Kısaca TTL demek lensin içine giren ışığı ölçer manasına gelir. Yani ortamdaki bütün ışığı değil, sizin vizörden baktığınızda gördüğünüz kadraja giren bütün ışıkları ölçer. Bunun bir aritmetik ortalamasını çıkartıp buna göre bir enstantane ve diyafram değeri verir. İşte TTL modunu aldığınızda tepe flaşlarınızı da bu gelen bilgilere göre flaşlarınız çıkış gücünü ayarlar. Diyafram ve enstantane değerlerini de eşdeğer vaziyette kullanmış olursunuz. Tepe flaşından TTL modu seçtiğinizde ortalamanın üstünde bir aydınlatma sağlarsınız. Özellikle düğün fotoğrafçılığı ya da organizasyon fotoğrafçılığı yapanların ortak olarak yaşadığı bir problem vardır. Ard arda çekilen karelerde birinin aydınlık birinin karanlık olmasıdır. TTL modda bunu yaşamamak için diyaframı sabitlemelisiniz. Bu işin püf noktası. Eğer siz diyaframı 5-6 gibi ortalama bir diyafram değerine getirirseniz flaşınız gücünü her defasında aynı seviyede tutacaktır ve arka arkaya çektiğiniz 30-40 karede hiçbir aydınlanma ya da pozlama hatası görmeyeceksiniz demektir. Bu da işin size bir püf noktası olsun. Peki TTL mod bu kadar başarılı olduğu halde tepe flaşlarımızda başka modlar, özellikle manuel mod neden var? Çünkü fotoğrafçılıkta çok değişikli kompozisyonlar ve konular karşımıza çıkabilir. Özellikle Bir mekan aydınlatması yaparken ya da dış mekanda bir düğün fotoğrafı çekerken arka manzaranın da yeterli bir seviyede aydınlanmasını isteriz. Onun için manuel moda geçiyoruz. Çünkü TTL mod aslında en öndeki konuyu aydınlatmak üzere flaşınızın çıkış gücünü ayarlar. Ama manuel modda siz flaşınızın gücünü kendiniz manuel olarak ayarlarsınız. Yani istediğiniz seviyede alçaltıp yukarı doğru çıkartabilirsiniz. Onun için çoğu konuda aslında özellikle dolgu ışığı olarak kullanırken manuel mod daha faydalı bir mod olacaktır. Tepe flaşlarınızın gücünü belirleyen şey de flaşınızın teknik özelliklerinde yazan guide number, yani kılavuz numarasıdır. Bunun da şöyle bir formülü vardır. Kılavuz numarası bölü kişiyle aranızda olan mesafe size kullanacağınız F değerini, yani diyafram değerini verir. Bu ne demek oluyor? Kılavuz numarası ne kadar yüksektir bir flaşın, aranızdaki mesafe ne kadar artsa da o kadar kısık diyafram kullanabilirsiniz. Bu da çoğu fotoğrafçılık türünde aslında istediğimiz netliğe kavuşmamızı sağlar. Örneğin çalıştığımız bu Canon EL1 flaşın guide number'ı 60. Çektiğim konuyla da aramda 6 metre var. Yani ben burada aramda 6 metre gibi çok fazla bir mesafe olduğu halde f10 değerini, yani kısık bir diyafram değerini kullanıp daha net bir fotoğraf çekebiliyorum. Kısaca kılavuz numarası çok daha yüksek olan bir flaşın gücü daha fazla olacaktır. Kılavuz numarası küçük olan bir flaşın da gördüğünüz gibi zaten ebatı da küçük olacaktır ve gücü de daha zayıf olacaktır. Tabii ki bunları siz fotoğrafınızda kullanacağınız konuya göre seçebilirsiniz. Evet, gelelim bir tepe flaşın en güzel özelliğine. Bir tepe flaşın en güzel özelliği aslında yaptığı bounce hareketidir. Yani yansıtma hareketidir. Bu oynar başlıkları sayesinde siz yan duvarlardan ya da tavandan yansıtma sağlayabilirsiniz. Yine flaşımızın üstünde bulunan şu bounce kartları da, şu beyaz bounce kartları da çok güzel bir reflektör özelliği katacaktır. Hatta siz elinizi belli açılarda tutarak ten rengiyle portrelerinize ışığı gönderebilirsiniz. Manuel olarak tepe flaşta ayarlayacağınız bir başka ayar da zoom açısıdır. Aslında tepe flaşlarınız taktığınız objektifi otomatik olarak algılar ve yaptığınız zoom hareketine göre de geniş açı ya da dar açıya göre çıkış gücünü ayarlarlar. Ama siz bu modu da manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Örneğin 24 mm geniş açı bir boy fotoğrafı çekerken siz tepe flaşınızın zoom açısını 105 mm'ye getirip ilgi odağınızı daha fazla aydınlatarak bir vurgulama yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi tepe flaşlarla fotoğrafçılıkta yapacağınız çok şey var aslında. Bu konu hakkında da anlatılacak çok şey var. Ama biz bu videomuzda sadece tepe flaşları nedir, hangi ayarlarla çalışır, hangi modlar vardır üzerinde bunları anlatmaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda da tepe flaşlar tetikleyicilerle nasıl eşleştirilir? Yani tepe flaşı makineden bağımsız bir ışık ayağı üzerinde nasıl kullanılır? Çoklu flaş nasıl kullanılır ve üzerine hangi ışık şekillendiricileri takılarak neler yapılabilir, onlardan bahsedeceğiz. İşte bu videomuzda burada sonuna gelmiş olduk.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Çok teşekkürler. Hoşça kalın.